Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Bugün karşınızda yine abimle birlikteyim. Güzel bir maç gelir mi dersin abi? Aksiyonu bol.
Bence gelecek. Güzel şeyler yapacağız.
Şöyle MİDTSTEİN'e doğru. MİDTSTEİN bizi bekler. Bir MİDTSTEİN temizle gider abi.
Bence de.
Seni dışarı atabilir belki. Emin değilim. Adamlar geldi.
Bence de güzel oldu.
Abi geri git, geri git, geri git, geri git, geri git.
Gel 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 gel. Gel.
Tut, tut. Adam ne ara oraya indi ya? Birinin yok, basmıyor, basmıyor.
Basıyor galiba.
Karşı binadan geliyor ayak sesi. Şuradaki silah almamız lazım da o seni vuracak oradan. Yan binada iki kişi var. Bakıyor bize, bize bakıyor. Ben iniyorum aşağı.
I need a weapon.
Bomba geldi. Abi şurada adam vardı bir tane. Oba, baydılar beni.
Marked a location.
Basıyorlar mı? Yok. Basıyorlar. Abi çabuk gelmen lazım. Geldiler. Geldiler. Bırakma. Bırakma. Çık hemen yukarı. Adamsın be. Sen nasıl bir kralsın? <laughs> Bak bak buraya iyi bak bak bak. Bak bak. Zoro.
UMP Power.
Kardeş. Ne oldu lan?
Bak.
Adam olmuş da bir de elinde silahsız koşturuyor. Beni yumruklamaya geliyor. Yan bir tarafta adam var abi. Abi harika oldu ama.
Bence de müthiş oldu ya. Nerede şimdi onlar görmüyorum.
Adamlar şuradaki binada.
Watch out!
Abi şurada kutuda.
Watch out!
Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç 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 oradan.
Girdim ben ona.
Arkanda da biri var. Ben de şu arkadakilere bakayım ya.
Dur, dur bu bende ya. Bunu ben şey yapmayacağım, bırakmayacağım.
Dikkat et, orada bir tane yedirirse sana seni bitirmiyor oynar. Ben bunları göremedim ya. Onun arkasından biri daha geliyor. Onun arkasından biri daha geliyor.
Ha gördüm, onu da gördüm. Şurada.
Enemies ahead!
O onu vurdu. O onu vurdu.
Enemies ahead!
Hadi dostum.
Bak şurada da adam var. Abi.
Abi, abi. Sis var mı? Al, sis attım yere, sis.
Bitti bitti zaten, dur.
Arkadakiler vuracak bizi ya. Ben içeri kaçıyorum ya. Sislerimi de aldım. Nereye vurdun?
Baydım ben onu.
Nereye vurdun?
Şurada.
Enemies ahead!
Ağacın arkasında. Öldü mü onlar?
Yok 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 yok. Öldüler abi. Yallah lobi.
That's it. <laughs>
Yallah lobi. Canım benim.
Bir söyleyeyim mi? Yani son kurşunumu attım ha. Öldükleri an. Şu an Scar'da kurşun yok.
Gel, bende berili var. Beriliği vereyim istiyorsan sana.
Aa, bir daha geçti yine.
Abi yargı dağıttım abi. Bana gelmen lazım. Adam var altımızda.
Watch out!
Şu an bir dakika, şu an bir dakika. Neredeler?
Abi. Yanlış düştüm aşağı. <laughs> Dur.
Ben arkadaşı bir göremedim ya.
Abi. <laughs> Yan binada, büyük binaya geçti adam.
Bak biri şurada.
Watch out!
Biri burada. Ağaçtan göremiyorum ya. Adam var burada.
Ben de gördüm.
Gel bana. Çıkma, çıkma. Bomba at. İki kişiymiş bunlar.
Sis atmışsın.
Basma, basma. Basma, iki kişi bunlar.
Olsun. Biz iki kişi.
Şu yukarıdaki çok darlıyor ya.
Şahin nerede?
Şu yukarıdaki çok darlıyor yukarıdaki. Kendini göstersene yalandan yere. Bak şurada.
Watch out!
Ben göre
Vurdun mu?
aynı anda, aynı anda, aynı anda, aynı anda.
Abi şu pompalıyı çekiyorum az. Gel. Önümüz dur, sis masa. Bomb dur, molotof atak. La bombayı bize attın la.
Dur bomba attım sana gelmesin. Şey.
Geri gel geri. Gel.
Adamsın ya, adamsın. <laughs>
Hadi canım hadi, YouTube'da izlersiniz kendinizi.
Ben bir sana tutalım.
Canlarım benim.
Hadi ben şuna bakayım.
Oğlum adam M24 almış.
Very nice, very nice.
Pompalısı var. Şey pardon. M24'ü var. Güzeldi abi ya. Ben çok beğendim bu maçı. Arkada adam var.
Ben de çok beğendim.
Ama nereden sıkıyor?
Umarım bir de birincilikle neticelendirirsek. Tamam yani.
Ha gördüm ben.
Nerede?
Gel. Gel gel gel. Şurada.
Watch out!
Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Kalkan malkan yok ama.
Bende bir tane var.
İşte budur be abi. Sen nasıl bir kralsın ya. Vallahi billahi sen nasıl bir kralsın. Şu AVM'yi çekelim ya.
Ben çekmeyeceğim ya. M24'le takılacağım ben. M4'le.
Maç bitti zaten ya.
Aynen 2-2 kaldı hadi Şahin. Harika bir maç oldu ya gerçekten.
Yani MİDTSTEİN temizliği dedik de bu kadarını da beklemiyordum be abi. Alan dışıyız bu arada.
Rehavete kapılmadan bitirelim bu işi. Galiba MİDTSTEİN'de bir grup daha var ya.
Oo, MİDTSTEİN değil.
Oo, arkamızda arkamızda. Gördün mü? Kalkan çekti oraya.
Bırak kafa çıkarsın abi.
İşte bu ya.
Bırak kafayı çıkarsın o bir.
Bana odaklanmış. Bana odaklanmış kerata. Geliyor, geliyor. Arkandayım.
Abi dur.
Osurmalı sıçmalı parti yapıyoruz. Hadi bakalım.
İşte bu be. İşte bu.
MİDTSTEİN rekorunu kırdık.
İşte bu. Harikasın.
İşte bu abi. MİDTSTEİN temizliğini yapacağız dedik ve yaptık. 1600 hasar, 16 leş. Sende ne kadar var?
4 4 de bende var.
20 leş abi, tertemiz.